Aferin. Gel oğlum buraya. Gel. Gel. Ye sen de. Gel. Sen ye yemeğini. Sen ye yemeğini. Gel oğlum sen de. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Ökkeş geç yemeğini. Sen geç yemeğini ye oğlum. Aferin. Çık yemeğini. Aferin. Aferin. Aferin oğlum. Ye yemeğini. Aferin Ökkeş'im. Aferin sana. Gel. Ayşe gel buraya. Ayşe gel buraya. Ayşe gel buraya. Gel. Ayşe gel. Gel. Macit gel buraya. Macit bak buraya. Gel. Gel. Macit. Macit. Gel buraya al. Burada. Gel. Çabuk gel buraya. Ökkeş sen de yemeğini ye. Macit. Ökkeş geç yemeğini. Macit gel buraya sen de. Geç yemeğini. Ökkeş gel buraya. Gel. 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 Yemeğinizi yiyin. Gelin buraya.